Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, bugün hep birlikte inşallah İsra suresi kırk dördüncü ayet-i kerimeyi farklı bir pencereden hep birlikte okumaya gayret edelim istiyorum. Ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Yedi gök, yer ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Her şey onu hamd ile tesbih eder. Ancak siz onların tesbihlerini anlamazsınız. O halimdir ve çok bağışlayandır. Dikkat edecek olursak ayet-i kerimede yedi gök ve yer ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler buyurulmuş. Yer tekil kullanılıyor ve yedi göğe işaret edilmiş. Yani göklere ve o göklerin içinde bulunanlara, yani varlık planlarında yer alan her birim ya da şeye bu ayette vurgu yapılmış aslında. Ve bizlerin onların tesbihlerini anlayamayacağımız söyleniyor. Her şey, her zerre onu hamd ile tesbih ediyormuş ayete göre. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamette hamd sancağının kendi elinde olacağını söylüyor. Ve Allahü Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bu durumda nasıl olur da hamd sancağı Efendimizin elinde olur kıyamette? Derin tefekkür edecek olursak canlar, bu manaları oturtabilmemiz için öncelikle yaratım aşamalarına, yani ilk aşamaya belki de bakmamız lazım. Allahü Teala'nın ilk yarattığı neydi? Akıldı değil mi? Ama buradaki akıl ne cüz'i akıl ne de külli akıl. Bunların da üzerinde olan aklı evvel olan akıl. Yani o selim olan akıl. Yani varlık alemine dönük ilk nur o ilk akılla aşikar oluyor. Yani aklı evvelle. Ve o akıl da ne oluyor? Arş ile hadlendiriliyor canlar. Hat altına alınıyor. İnsan için sürekli berzah varlığı diyoruz değil mi? Yani o hat oluşmasaydı, o toprak yol, yani o kuru yol, hani Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle birlikte kurtuluşa yürüdüğü o iki denizin arasında açılan o yol, Hani gök ve yer bitişikti ve onu ayırdık diyordu ya ayet-i kerimede. İşte arş manası o haddi oluşturuyor. O kuru yolu oluşturuyor. Ve bu hat, yani bu arşın varlık alemine dönük olarak değerlendirildiğinde aldığı isim kaf oluyor. O yüzden biz sürekli olarak kaf manası diyoruz. Vahidiyet aynası diyoruz o manaya. Ve genellikle birçok şarkıda ve tasavvufi şiirlerde Kaf Dağı olarak da ifadesini buluyor. Yani varlık aleminin zirvesi, yani bizim algıladığımız anlamdaki aklın zirvesi o Kaf Dağı. Yani o kaf manası aynı zamanda arş manası bir hokka olarak değerlendirilecek olursa, yani nun mürekkebinin içinde bulunduğu kap, bu durumda ne olur? Allah'ın kelimeleri hani yedi deniz mürekkep olsa bitip tükenmez deniyor ya. Bu durumda o hokkanın içinde bulunan nun ile, yani nun melekesi ile, o mürekkep ile her dem ne yapılıyormuş? Alemlerde hayat, oluşlar, her zerreye dair ne varsa hepsi o mürekkeple yazılıyormuş. Evet, Allah'ın kelamı demek ki kaf ve nun tezgahından an içre yazılıyormuş. Her an bir var, bir yok şeklinde değil, an içre var ve yok şeklinde işliyor alem. Yani her dem o anın içinde işliyor her şey. Yoksa ayrı ayrı anlar var da o anların içinde o yaratım aşikare olmuyor. Tek bir anın içinde Kaf ve nun tezgahından her dem dokunuyor tüm varlık alemi aslında. Kısacası alemlerde görünür olan ilk ve tek varlık o nundur. Yani o balıktır ve o Samediyet deryasında her dem o an içinde yüzmektedir. Evet, bize göre alemlerde her dem kaf ve nun tezgahında, yani ol emriyle varlık şenlerde ifadesini bulmakta. Biliyorsunuz ol emri kün emri. Kaf bu anlamda Zülfikar'ın bir ucuysa nun da diğer ucu, ama ikisi tek bir sapta birleşiyorlar.
Ve her dem bu sırla ne oluyor? Alemlerde varlık şenleri aşikare oluyor. Ama hakikatinde tek bir anın içinde. Vakit hakikatinde an iken bize göre doğrusal algılanan zaman içinde şeyler, birimler, mekanlar, zaman algısı oluşuyor. O yüzden ayet-i kerime çok açık bir şekilde onu her şey, her zerre hamd ile tesbih eder buyuruyor. Ve Efendimiz de kıyamet günü hamd sancağı benim elimde olacak diyor. Dikkat ederseniz o günde, o yevmde, kıyam edildiğinde, yani kıyamet koptuğunda, hakikat tam anlamıyla aşikare olduğunda. Ve o yüzden bu mananın tam olarak açılmadığı birim de nasıl dilleniyor? Biz değil, sensin kibriya ve övülmeye layık olan, hamde layık olan, biz seni zatına layık bir şekilde anmaktan, tesbih etmekten son derece uzağız ve biz seni tenzih ederiz. Evet canlar. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyordu? Biz seni layığıyla sena edemedik. Sen kendini nasıl sena ediyorsan öylesin. Ve çok önemli bir hadis-i şerif de var canlar bu manayla ilişkili olarak. O da neydi? Senden yine sana sığınırız. Çünkü hakikatinde varlığı dışında ikinci bir varlık, farklı bir alemde, farklı bir mekanda, farklı bir zamanda hakikatinde var olan ayrı ayrı varlıklar kesinlikle yok. Ama bizler bu beden kabirlerinde, bu algı içinde, bu zanda olduğumuzdan otomatik olarak zaten bu şekilde dillenmek ve hakiki anlamdaki hamdı ona vermek zorundayız. Çünkü onu hamd ile her zerre, her şey, her dem tesbih eder ve biz onların tesbihlerini anlayamayız diyerek inşallah yapmış olduğum bu okumamı burada bitirmek istiyorum. Biraz ağır bir sohbet oldu, farkındayım. Ama inşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok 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 seviyorum. Selametle kalın inşallah.